Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FC 26'da yaptığımız bir görevi, İlkay Gündoğan'ı alacağız arkadaşlar. Bu görevi yapmak için ilk 11'imizde 3 tane Alman oyuncusu varken 8 tane maç yaptık. Aynı şekilde bu 3 Alman'dan bir tanesi İlkay'ın kendisiydi zaten. Diğeri Sané'ydi. Bu maçları zaten Battles'ta kazandığımız zaman Alman oyuncu sayesinde görevi de tamamladık. Bir Bundesliga oyuncusu ile 8 gol atmamız isteniyordu. Bunu da Borussia Dortmund'un alttaki görevle aynı olduğu için Borussia Dortmund'un bir oyuncusuyla yaptık arkadaşlar. Ve bunların şimdi tamamını alıyoruz. İlkay Gündoğan geriye dönüş kartı, Almanya'nın arması, Almanya'nın iç saha ve deplasman forması, bir tane topa sahip olma Evolution'ı ve 82'ye 2 nadir altın oyuncu paketi alıyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi kadroya katalım. Evet. 1000 SP'de aldık. Bu sayede şimdi 82'ye 2 paketini de açalım. Oradan da ne çıkacağını bir görelim. Bu görevi neden yapmalıyız? İlkay zaten başlı başına bir Galatasaray taraftarı için yeterli. Ama yanına da ekstra ödüller güzel olabilir. Engin'in boyu kısadır diye düşünüyorum. Gerçi düşündüğümden uzun. 1.70 bekliyordum. 1.77. Havertz de takımımızda yokmuş. Kadromuza kattık arkadaşlar. Toplamda en fazla 8 maç yapmanız gerekiyor. Hadi 9 maç yaptım desek. Yani yaklaşık bir günde çok rahat bir şekilde İlkay'ı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen İlkay'ı da Galatasaray kadromuza katalım. Zaten şu an Galatasaray kadrosundayız. Geliştirdiğim İlkay'la, evet, geliştirdiğim İlkay'la bu görevdeki İlkay arasındaki farka bakıyorsunuz. Defans ve fizik açısından yeni, daha doğrusu geriye dönüş oyuncusu İlkay çok çok iyi durumda. Bir driblingi düşük. Onun dışında pas, şut, hız hepsi çok çok iyi durumda. Artı şu an MO'da plus oyun.
İki yönlü oyun kurucu da plus plus oynuyor arkadaşlar. İki yönlüyü plus oynuyor. Oldukça iyi bir kadromuz oldu. Bu kadroda da tabii bazı geliştirmeler yapmamız gerekiyor. O yüzden de şimdilik hala gelişmeye açık bir kadro. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.